Merhaba, videoya güzel başlayıp güzel kapatmayı planlıyorum ama maalesef içi acı dolu. Bu video 12 Ağustos'ta çekildi ve şu andaki gündem henüz yoktu. Ulaşım konusunda konuşmak gerekirse biz Varşova'dan arabayla gittik ama trenle de çok kolay bir şekilde ulaşım mevcut. Bileti online olarak aldık. İngilizce rehber eşliğinde grup ile gezeceğiz. Bu kampta iki bölüm var. İkinci bölüm herkes için ücretsiz. Yani herhangi bir bilet almadan istediğiniz zaman gidip gezebilirsiniz. Biz ücretli olan birinci bölümden gezmeye başlayacağız. Kamptaki izin verilen tüm yerleri videoya çekmeye çalıştım. Merak edenler için şimdiden iyi seyirler. Maalesef bilet saatimize göre 5 dakika geç kaldık ve bizim grubumuz gezmeye başlamıştı. O yüzden görevli geciktiğimiz için bizi koştur koştur diğer gruba yetiştirdi. Grubumuz sinema salonu tarzı bir yerde buranın tarihini izlemeye başlamıştı ve biz de onlara katıldık. Ve başlıyoruz. Çalışmak özgürlük getirir yazan, aslında tam tersinin yapıldığı yere ünlü kapısından giriş yapıyoruz. Bilmeyenler için kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bu kamp 2. Dünya Savaşı sırasında Hitler'in emriyle kuruldu ve içerisindeki 1-1,5 milyon insana ölüm getirdi. Bunun gibi başka birçok kamp var ama bu onların en büyüğü. Yahudi sorunu başlığı altında kuruldu ama içerisinde sanatçılar, eğitimciler, romanlar, komünistler, eşcinseller, zihinsel ve fiziksel engelliler, siyasi mahkumlar, yani kendi insani tanımına uygun olmayan herkesin ortadan kaldırıldığı bir yer. İşte bu yüzden farklılıklara saygı duymak çok önemli. Seninle aynı fikirde olmayan insanlar var ve hep var olacaklar. Onlardan nefret edebilirsin ama saygı duymak zorundasın. Bu kamptan defalarca kez kaçmaya çalışılmış, eylemler, planlar yapılmış. Bir iki başarılı sonuç dışında hepsinin sonu ölüm olmuş.
Bu fotoğraflardan yüzlerce vardı orada. Çekmediğim birçok fotoğraf vardı. Kimisi doktor, kimisi öğretmen, kimisi ev hanımı. Ama hepsinin ortak noktası bu çizgili pijamalar ve tıraş edilmiş saçlarıydı. Burada gezerken iki soru aklıma takıldı. Birincisi, bu askerler bu kadar eziyeti nasıl yapabilmiş? Ve cevabını öğrendim ki askerlere başka seçenek bırakılmıyormuş. Ya o eziyeti yapacaklar ya da aynı eziyet kendilerine yapılacak. Hatta buradaki bloklardan bir tanesi bu eziyeti yapmak istemeyen askerler için ayrılmış durumda. Yani başka seçenekleri yok. Aklıma takılan ikinci soru ise 1 milyon insan katledilirken dünyanın geri kalanı nasıl buna engel olmadı? 12 Ağustos'ta aklıma takılan o sorunun cevabını ise şu an anlıyorum. Şu anda da dünyanın bir yerinde birçok insan katlediliyor ve geri kalan insanlar hiçbir şey yapamıyor ya da yapmıyor. Burası ise sonun başlangıcı. Dünyanın birçok farklı ülkesinden birçok insan kendilerine yeni bir hayat kuracağını zannederek belki de ellerindeki son parayla bir tren bileti alıyorlar ve o trenin son durağı ise burası. Bir doktor muayenesinden geçiyorlar ve çalışmaya uygun bulmadıkları kadınlar, yaşlılar, çocuklar, hastalar, engelliler hepsi ölüme gidiyor. Onlar ise kendilerine uygun işe yönlendirildiklerini zannediyorlar. Buranın kaybedileceği anlaşılınca birçok gaz odası imha ediliyor. Ve kamp kurtulduğunda içerisinde 60 bin esir bulunuyor.